Herkese merhabalar. Mutfak Hünerleri mutfağına hoş geldiniz. Sizlere bugün mutfağımdan değil, bahçemde bulunan dut ağacından seslenmiş bulunmaktayım. Dutlar kızarmış arkadaşlar. Biz de topluyoruz. Evet, şöyle kızaranları alalım arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle kızaranları alalım. Kızarmayanlar birkaç gün daha arkadaşlar beklesin. Onları daha sonra toplarız. Dutları yıkadım. Suda bekletmiyoruz. Suyunu süzdürdükten sonra şöyle saplarını bir makasla alıyorum. Temizlenmiş dutları arkadaşlar tencereye aldım. Şöyle üzerine su ilavesi yapıyorum. Şeker ilavesi yapıyorum. Kaynaması için bırakıyorum. Şöyle şekerin erimesi için karıştırayım. Ve şöyle limon suyunu ilave ediyorum. Karıştırıyorum şöyle. Dutları kaynattıktan sonra arkadaşlar süzgeçle süzdüm. Ve şöyle bardakları aldım. Şöyle birer tane buz parçasıyla servisi hazırlıyorum. Şu şekilde.